Var var, bir tane long var. One long, one long.
One more B, one more B.
Bir tane base var. Aya base.
Left side, left side.
Yuh ananı sikerim ama senin ha.
Fuck are you doing?
Oğlum bir
What is he doing amına koyayım? Ya bir tane V var. Yardım etsenize adama. Bombayı düşürdük ya.
İki tane mi var?
Biri church'teydi abi.
Bir kesin.
Şuradaydı. Church diyorum ya.
Biri geldi, biri de C T'de.
Yellow. Unbelievable. Fuck are you doing, blue?
Karşıda biri. O B'nin arkasında Bora abi. Biri de Church'te olabilir. Yandı yandı adamsın lan abi. üç saniye, üç saniye.
Abi solunda. <laughs>
Son saniyede.
Adamları o kadar üstüme çektim ki.
Son saniyede. Son saniye. Abi inanamıyorum şu an. Koskoca bir oyunu son saniyede aldık.